Merhabalar herkese. Bugün İtalyan kurabiyesi yapıyoruz. Çok lezzetli bir kurabiye. Tavsiye ederim herkese. Ee, şu malzemelerimiz iki yumurta akı, bir su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. Bir paket vanilya, dört yüz dört yüz elli gram arası ceviz içi ve cevizimizi, e, cevizimizi bir rondodan geçiriyoruz. Un haline getiriyoruz yani o derecede. Ee, ve biraz da pudra şekerimiz var. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle iki yumurta akımızı alıyoruz ve şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bunları bir çırpıcıyla çırpıyoruz. Beyazlıyor, beyazlayana kadar bunları çırpıyoruz. Yumurta akı ve şekerimiz özleştikten sonra vanilyamızı koyuyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Hafif köpürüyor. Çok hafif, çok fazla köpürmesine gerek yok. Ve daha sonra cevizimizi azar azar ilave ediyoruz. Bir spatula ile karıştırıyoruz. Kalan cevizlerimizi de dökelim yavaş yavaş.
Hazırladığımız harcımızdan bir miktar elimize alıyoruz ve elimizle sıkarak şu şekilde yuvarlıyoruz önce. Pudra şekerine batırıyoruz. Ve şu baş parmağımız ve işaret parmağımızla hafif yanlardan bastırarak tepsimize diziyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde tepsimizi böyle tepsimize diziyoruz ve yüz yetmiş derecelik fırında pişiriyoruz. on beş on yedi dakika arası. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı ve soğudular. Sıcakken dokunmuyoruz. Soğuyunca yemeye başlıyoruz ve şu şekilde kurabiyemiz, iç dokusunu da şöyle göstereyim size. Çok lezzetli bir kurabiye, seveceğinizden eminim. Şimdiden sizlere afiyet